Heh.
Şarkı vardı Pitbull'un ya. Esen to find to me. I don't know I can't find.
İşte bu teyzeyle klaba gidilir işte.
Hayırlı Ramazanlar. Şimdi bana yazanlar var. Murat Bey sen yeni uyandın ama biz yeni uyuyoruz. Oruçuz, oruç tuttuk, yeni uyuyoruz.
İzle.
Ha, iftara 2 saat kadar kalkın, oruç tutun ki. Siktir lan. Siktir. Öyle bir oruç tutma şekli yok. Allah'ı mı kandırıyorsunuz? 2 saat kala kalktık, biz orucuz. Hadi lan. Öyle bir oruç tutma şekli yok.
Önüne bassana lan.
Kardeşim kusura bakma, dalgınım biraz ya.
Sana diyor. Bir de umursamıyor şuna bari.
Slim Thugger.
Bu hafta çok önemli bir gelişme oldu. Adayı çok etkileyecek. Turabi diskalifiye oldu.
Neden abi?
Turabi adaya bilgisayar getirmiş. İzliyoruz.
Atarlı kapak sözler.
Lan benim 12 milyon abonem var, benim heykelimi yapmadılar.
Ama aboneye göre değil.
Zıbam. Oğlum sinirim bozuldu lan. Aa!
Bomba, bomba var abi, bomba.
Usta. Bomba. Neredesin usta? Allah kahretsin.
Usta, usta, usta gelme bomba. Bomba usta, bomba.
Vallahi kusarım üstüne. Üstüne kusarım. Yahu alın şunu Allah aşkına belamı.
Ne yapıyor lan o?
Bak. Bak benden. Manyak ya. Manyak var.
Birader sen hayırdır? O bıçağı götüne sokarım yalnız aslan. Bak sen!
Zaten diskalifiye edilmeme de ramak kalmış.
Lan ne oluyor lan? Ya amına koyayım. Yazık amına.
Ay bu niye böyle oluyor?
Öyle olacak.
Abi bu öyle açılıyor sanki ha. Ananı ya. Ana! Anne! Lan bu niye böyle oluyor? Orospu çocukları. Anne! Lan bir kere anne anne.
Düşün şu anda Miami'desin. Sahilde uzanıyorsun.
Baba işte Survivor buydu amına koyayım ya.
Yanında güzel hatunlar. Sağında ve solunda sana masaj yapıyorlar şu an.
Pascal bıraktı.
Magicians need to start doing new tricks, so I'm going to expose some of their older tricks, all right? This is the secret to the color-changing bandana. Basically, the more you push the bandana on the top, the more you pull out the bottom. It looks like it changes colors until it's changed all the way, okay? That's the cool trick. I'm going to show you how it's done. <clears throat> There's two bandana, yeah, don't be bummed. Here, basically, before I start the TikTok, one of these bandanas is just hidden in my fist. That's the secret to the trick. So if you're going to do this trick, just get a bandana, put it in your fist. When you start the trick, all you have to do is start your TikTok and keep this fist closed, okay? Don't open it. It will ruin the trick. You do have to keep it closed. Then you push one of the bandanas in and you pull the other one out. Looks like they changed colors. Don't do this though. The audience will see you have more than one bandana. If you do that, you have to change the whole trick, actually change the color of the bandana. It's when people will go, hey, cool, I should like this TikTok, and follow.
Lan!
Дал-дал дома, дал-дал ушел. Дал-дал ушел. Дал-дал ушел.
Adamın içeriye gitti amına koyayım. Bu nasıl edit ya?
Gelsene lan! Oğlum öleceğiz, gel sür şu arabayı.
Hayır. Sürmeyeceğim.
Lan amına kodum bak, çarparım şuraya.
<laughs> Çarp amına koyayım çok da.
Vallahi benim değil, çarparım amına koyayım. Bak sağ sol oluyor.
<laughs> Sürmeyeceğim.
O yüzden beyin hücrelerim öldü sanıyorum.
Esma Hanım, bir şey söyleyecek misiniz?
Beyin hücreleri ölmüş bir insana ne söylenebilir ki? Bir şey diyemiyorum.
Teşekkür ederim.
Oh.
Baba sana ben bir şey soracağım ama adam akıllı cevap vereceksin, tamam mı?
Sor.
Kardeşimi mi çok seviyorsun yoksa beni mi?
İkiniz de beş para etmezsiniz şerefsizler.
Bebeğin adı ne?
Bebek.
Jülide olsun mu?
Hayır olmasın.
Onun adı Jülide.
Bak işte.
Hayır olmasın.
Jülide, Jülide bunun adı. Jülide olsun.
Olmasın.
Lan!
Tamam o zaman iyi çalışın.
Cutting a red pepper. And then I found out my pepper was pregnant. This little pepper was growing inside the mama pepper. Look how cute it is. <laughs> Look, that's the head.
Oğlum ya.
That's the body. That's the umbilical cord. <laughs> It's so cute.
Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler.
Ayo, something traumatic happened that changed my life. Check.
Evet, bu bir deniz balıgısı. Deniz kızısı. Deniz kızısı. Ayı.
Ya bu ne amına koyayım, bu ne ya? Lan!
Hadi babacım şu çocuktan da ye.
Ha hocacıktan al oğlum. Ve şöyle eşek öbür cacık öbürü. Onun meyve suyu içeceksin onu. Ha, onun ekmeği bitti, ekmeği ne yapacağını bildiği yok ki. Şunu al babacığım. Aferin oğlum.
Ben var ya tam yerine durdurmamış mıyım şu an? Tam yerinde durdurmamış mıyım amına koyayım? Yemin ediyorum tam yerinde durdurdum ya. Vallahi az kalsın gidiyordum bak. Az kalsın gidiciydim ya.
Yani onların pratiğini bizim pratikte yapalım. Sondaki sayılara bakıyoruz arkadaşlar. 2'nin karesi kaç? 4. 5 ile topla 9. Kök 9 ne diye çıkar dışarı? 3. Sonu 3 olan cevaptır. 2.
Bağlamayı biliyor musunuz?
Bağlayayım mı?
Size zahmet.
Hiç önemli değil, bağlarım valla.
Çok sağ olun ya. Çok sağ olun, iyi akşamlar. Bu arada borç koli lazım mı?
Kulağı iltihaplı olan birinden MR mı istenir? Müthiş. Gerçekten müthiş plan. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ali kinaye yapıyorum.
Diyorlar ki şu havalara bak, sanki ejderhası var. Erê qîza kerê erê, ejderhayê bavê te jî hebû.
Diyorlar ki şu havalara bak sanki ejderhası var. Eri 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 ejderha. Eri kuru kere vatanıma. Hamına koyayım hasın ha. Hasın kuru kere ejderha. Brrrr. Hadi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ne oldu lan orada?